Oğlum bu bizim ilk çektiğimiz vlog lan.
Hazır olduğunuzda geri gelin. Hadi gidelim.
Uşak o silmemizi istemiş. Arada 10 yıl geçti hala gülüyoruz. <laughs> Ama oğlum ne kadar tatlısın yürüsün.
Gel Oğuzhan, Oğuzhan.
Ama bak burada yersiz bir tokat gibi duruyor ama orada o kadar yerliydi ki.
Evet oğlum.
Anasını videosu. Ortamın anlaşılması için önce bu dışarıdan çekiyorum. Arabada bak her koltuk dolacak. Bir tane iki tane kapsandalye. Ananı
Tamamen.
Haydi böyle gümüş yani.
Oğlum buraya nasıl oturuyoruz?
Konfora bak.
Ne oldu? 7 kişilik araba 50 kişi seyahat edebiliyor. Oğlum o araba girdi 80 kişi de bir de koyayım. Tak tak.
Aç aç.
Oğuzhan başla oğlum. Kay oğlum. Ananı ben ölüyorum. Ben ölüyorum.
Ne oldu?
Ömür'ün omuzu göğsüme girdi. Şu plastik yere sırtımı 10 kere çarptı.
Oh my god baby. Danger, danger.
Adamın gittiği yola bakar mısın kanka?
Ne diyorsun oğlum?
Burada böyle kamera bakar. Burada böyle uçtu.
Geliştirmedim.
Öleceğim gülmekten.
Ya emniyet kemerine tutunuyorum
Geldi. Ayda yılda bir olsa da muhakkak ara. Azıcık zamanından ayır da öldüm.
Kör oldum.
Oğuzhan bu yol ne kanka bu ne?
Korkmayın oğlum ya. Kol sürüş mü yapıyoruz? Aa, o kamerayı kapat, görmüyor benim. Oğlum flaşı kapat.
Ananı dur. Çekim yapıyorum çocuğu, dur.
Herkeste kılıç var, radyonun ortasına benze, burnunda mendil var, nezle. Yediğim bütün koltuk temizle, köpek balığı
Aa!
Attım kapının mandalına.
Olsun.
Ertay, nasıl yara sürüyor muyum kanka?
Kanka çok güzel sürüyorsun. Eline ayağına sağlık.
Kolumda agalarla yapıyor ki bana, anladın mı?
Ay yedik yola çıktı.
Canım ben anladım seni.
Ananı
Anladın mı? Canım ben.
Oh! İndirin beni abi bu arabadan koyayım ya.
Bence güzel araba sürdüm ya.
Eline sağlık kanka. 10 numara vlog çıkardım bana.
Eyvallah.
Allah razı olsun, bu hafta vlog yoktu.
Eyvallah.
Öyle bilirdik.
Yok oğlum, bizim gömümüz batmaz.
Vay eyvallah o zaman.
Öyle.
Oğlum vantilatör olunca böyle mi veriyorlar lan? <laughs> Oğlum bu ne lan böyle? <laughs> Utanma lan kanka, gel Nike'a gel Nike.
Ben girdim de o taraf çıktım az önce.
Gel gel. Adam vantilatörle. Pardon, burada bir priz var mı ya? <laughs> Oğlum bunun kutusu.
Çorabını aldık.
Oğlum bunun bir kutusu bir şey yok muydu? Teknosa gör bunları. Uşağa bir tane poşet veremedim. <laughs> Çocuğu bulduk, mağazanın önünde durmuş ama bekliyor şeyler. Ne yapıyorsunuz oğlum abi? Bu ne oğlum?
Al ye kanka burayı ya.
Ne bu kanka? Ömrümde ilk kez böyle bir şey görüyorum.
Elmaymış bir ara galiba. Ya.
Oğlum durun, ne yapıyorsunuz ya?
Ne oğlum, ne oluyor?
<laughs> Sen hala klimanla mı geziyorsun lan ortalıkta?
Çok komik.
Çek kanka, ben boks eğitimi aldım. Çek kanka, ben boks eğitimi aldım.
Kanka üstüme atlamayacaksın değil mi yine?
Ben boks eğitimi aldım. Kanka şöyle yapıyorsun kanka. Önce beni ellemeyin kanka, beni ellemeyin, tamam mı?
Knockout oldu.
Ben boks eğitimi aldım. Ayaklar böyle falan herhalde.
Aynen kanka. Gel bana bir yumruk atsana.
Tamam. Başın
<laughs>
Beyler yapmayın, beyler yapmayın.
Ömür bir anda donunu indirsem ne yaparsın? Malafat infaz yeme.
Oğlum sen niye bagajında dünyanın en az şeyleri taşıyorsun her zaman da kanka? Kanka bir şaka mı?
Onu da bana ver.
Oğlum bu korkunç. Senin sana benzin bidonu da poz veriyor amına. Oğlum senin arabana...
Kanka siz gitmiyor musunuz yarın amına koyayım?
Ben kanka sorgulamıyorum artık. Denizhan kardeşim her zaman dolu gezer. Arabasında bir köpek heykeli. Bu ne kanka?
Tavşan.
<laughs> Benzin bidonu.
Tavşan mı?
Kavun.
Patates şu an.
Patates çuvalı.
Bir tane kamp sandalyesi çiğ çiğ yesen onu ömür.
<laughs> Yer misin?
Bir ısırık al Allah aşkına. Ya.
Ömür Allah aşkına.
Allah aşkına ömür.
Trolle kanka bizi troll.
Oğlum
Ömür kavuna soralım mı? Kavun. Kavun. Ömür videomuz için bir şey yapsın mı? Evet yapsın.
Kavun öyle konuşmazdı bence.
Nasıl konuşuyor?
Hı.
Isırırım ama yutmam.
Tamam yutma zaten ısır.
Yani ısır yemiş yemiş gibi yaparım. Kabul mü?
Tamam olsun. Evet. Ama yan ısır böyle yandan yandan.
İzleyiciler of inşallah öbür patatesi ısırır koyayım. Bu nasıl bir şey? Bu hiç kimseyi merak etmiyor var ya.
Isır şu tavşanın sepetine. Yan böyle he.
Ayşe yarın geliyoruz bir tane şey alacağım.
Ağaçta mıydı?
Ağaç, çamı ağaç amına.
Ne bileyim oğlum bir şey işte. Oğlum tezgah mı lan bu?
Kanka o kadar hızlı toparlandım ki bak şunu giymeye çalış. Lan beni gördüm.
Çok çişim geldi.
Şu an bagajı.
Ömür üstüne işesem, gerçekten işesem kaç lira veriyorsun?
Aa gördüğüm para var ya. Gerizekalı şu an.
Yani şey düşünüyorum ki indirsem hemen işemeye başlasam sıkıntı yok. Ama böyle işeyene kadar böyle bir 10 saniye odaklanmam gerekecek ki o saniye çok utanacağım.
Oturuyor kanka şu an kaçamaz. Kanka ne yapıyor musun? Başlaşamıyor koşarak git. Bu şu an duyar.
Hadi ben burada başlayayım. <laughs> Ama arabanın orada başlayayım.
Doğru yapacağım bu arada. Gidene kadar bitiyor.
Onu sikeyim.
Bunu
Babalık pozla değil duruşla olur. Şey duruşla poz. Babalık pozla değil duruşla olur. Çok şükür bizde ikisi de var.
Ömür patates var ya. Kanka bu patates. Patates.
<laughs> o kadar eğlendim.
Bu arada videoları izliyorsunuz ama %50'niz falan abone değil.
Tamam ben bunu çekmek istemiyorum ya.
Ya oğlum ne yapayım dur.
Beni mi buldun?
Ya ne fark ediyor? Videoları izliyorsunuz %50'niz falan abone değil. Lütfen olun.
Yesem mi?
Like atın. Umarım eğleniyorsunuzdur. Bakın köpeğe soralım abone olsunlar mı? Evet olsunlar. Abone olsunlar. Like atsınlar, abone olsunlar, yorum atsınlar. Beni ne çekiyorsun oğlum bu konuşuyor.
Abone olun.
Doğru doğru.
Abone olsunlar, like atsınlar. Oy koyayım o eli. Koyayım o eli sahibi kara.
Arada bir ben de kadere küsüyorum. Esip savurup mangalda kül bırakmıyorum.
Ha bunların hareketleri eşek.
Oğlum eşek Faruk abiye benziyor ha. Vallahi diyorum ha. Ali Faruk abi.